Merhabalar, Sevda Çılgın ben. Yüksekova Nova Kulüp kurucusuyum. Yüksekova'da yüzme branşı eksikliğinin çok fazla olduğunu farkındaydık. Uzun zamandır takipteydik. Bu eksikliği gözlemleyerek yüzme kurslarını açmaya karar verdik. Eğitimlerimiz Yüksekova Hilton DoubleTree Oteli'nde olacak. Sağlıklı, hijyenik ve temiz ortamda eğitim vereceğiz. Eğitimlerimiz dört gün, haftanın dört günü sürüyor. Pazartesi ve perşembe günleri çocuklar için eğitim veriyoruz. Salı ve pazar günleri de kadınlar için eğitim veriyoruz. İlgi umduğumuzdan daha fazla oldu. Hem velilerimizden hem çocuklardan çok yoğun bir ilgi alıyoruz.
Ee, Yüksekova Hilton Oteli'nin uzman antrenörüyüm. Ferah ve güvenilir bir ortamda yüzme derslerine başladık. Amacımız Yüksekova'da güvenilir olmayan baraj ve göl sularında yüzmektense daha güvenilir olan havuzlarımızda yüzmeyi öğretmek çocuklarımıza ve yetişkinlerimize. Bunun için çalışmalarımıza başladık. Erkek ve kadın antrenörlerimiz eşliğinde e, seanslarımız başladı. Kadın ve erkek kontenjanlarımız aynı şekilde çocuk kontenjanlarımız da olmak üzere e, iletişim numaramızdan bizlerle iletişime geçip kayıt oluşturabilirsiniz. Sağlıklı ve güvenli bir ortamda çocuklarımıza ve yetişkinlerimize yüzme derslerimiz başlamıştır. Pazar ve salı günleri özellikle kadın seanslarımız mevcut. Kadın antrenörlerimiz eşliğinde yüzme derslerimiz devam edecek. Ekstra günlerde de erkek antrenörlerimiz erkek öğrencilerimize dersleri verecektir.